Evet, e, Nasrettin Grup Kaptanı Adem Bey ile birlikteyiz. Adem Bey, e, maç hani geride başladınız çok şanssız bir golle. Sonra dört bire getirdiniz. Yani rahat bir galibiyet geliyoruz derken elli ve elli birinci dakikalarda işinizi zora soktunuz. Yani son dakikaları biraz stresli geçirdiniz. Ama sonuçta dört üç galip gelmeyi bildiniz.
Evet.
Ee, evet kaptanım, bugünkü maç hakkında görüşlerini alabilir miyiz?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum e, bu turnuvayı düzenleyen e, Organize Bölge Müdürlüğü'ne. Maçımız güzel başladı ama e, iki oyuncumuz eksik, maalesef işten ayrıldılar. Kurallar gereği işten ayrılan oyuncuları oynatamadığımız için yeni transfer oyuncularımız var. Yani yedeklerimiz diyeyim. E, motivasyon eksikliği oldu. Evet, çok rahat alabileceğimiz maçtı ama organize olamayınca dört üçte yine de galip gelmeyi başardık. Teşekkür ederim.
Ee, biz de güzel futbolunuz için ayaklarınıza sağlık diliyoruz ve tüm arkadaşları kutluyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.